Sevgili 10. sınıf öğrencileri, 2024-2025 öğretim yılı yazılı sınavlarına hazırlanmanızda sizlere yardımcı olmak için bu yazılı hazırlık videosunu hazırladım. Videoyu beğenirseniz arkadaşlarım beğen butonuna basmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi soruları çözmeye başlıyorum. Hadi birlikte öğrenelim. Evet, ilk sorumuz nedir? Bir küme içerisinde 0, 1, 2, 3, 4 kümesinin elemanlarıyla en az iki basamağındaki rakam aynı olan kaç farklı 3 basamaklı sayı yazılabilir demişiz sorumuzda arkadaşlar. Şimdi en az iki basamağındaki rakam aynı olacak. Bana bir örnek verebilir misiniz? Mesela ne olabilir? Örneğin 223 olabilir mi? Ya da 222 olabilir mi? Evet, olabilir. Peki ne olamaz? Mesela 123 olabilir mi? Hayır, bu olamaz. Bu rakamları farklı. Bunlar rakamları aynı olanlar vardır. Mesela 2 tane 2 var veya 3 tane 2 var. Ama rakamları farklı olan istemiyoruz. O halde ne yapmalıyım? Tüm durumdan rakamları farklı olanı çıkartırsam benim isteğim gerçekleşmiş olur. Şimdi tüm durum nedir arkadaşlarım? Bakın tüm durum. Şimdi şöyle yapacağım. 3 tane çizgi koydum. 3 basamaklı dediği için arkadaşlar. Bir kere biliyorsunuz yüzler basamağına 0 gelemez. Buraya 4 yazacağım. Rakamları farklı olması önemli değil. Aynı da olabilir. Tüm durumlarda her şey olabilir. Buraya hepsi gelebilir. 5'i de gelebilir. Buraya da hepsi gelebilir. Bunu çarparsanız 4 çarpı 5 20. 20 ile 5'i çarparsak 100 tane farklı rakamları aynı olan, farklı olan fark etmez. Tüm sayılar 100 tanedir. 3 basamaklı. Peki rakamları farklı olanlar hangileri? Bakın rakamları farklı olan dediğimiz zaman yine yüzler basamağından başlayacağım. 0 gelemez 4. Mesela örneğin 1'i kullandım. Burada artık 1'i kullanamayacağım ama tekrar 0 kullanabilirim. 1, 2, 3, 4 tane var gene. Atıyorum 2'yi kullandım. Bir tane daha eksildi. 3 tane kaldı. Bunları çarparsak 4 çarpı 4 16, 16 çarpı 3 48 yapacak. Bizim isteğimiz nedir? Bunların farkıdır arkadaşlarım. Yani 100'den 48'e çıkartırsam cevabımız ne gelecektir? 52 gelecektir. Şimdi ikinci sorumuza bakıyoruz. Bir faktöriyel sorusu arkadaşlar. Burada genellikle en küçük olanı indirgemeye çalışın. Mesela burada n var, burada n-1 var, burada n-2 var. Mesela ben yukarıdakileri n-2 faktöriyele benzetmeye çalışacağım. Ne yapacağım? Şu n faktöriyel yerine n çarpı n-1 çarpı n-2 faktöriyel yazabilirim değil mi? Eksi bu n-1 de bir indirgersek n-1 çarpı n-2 faktöriyel yazarız. Burada keseriz. Bir kesir çizgisi atalım şuraya. Sonra arkadaşlar payda da n-2 faktöriyel var. Ona dokunmuyoruz. O aynen kalsın. Eşittir 100'müş. Şöyle aşama aşama çözelim. Bakın yukarıda görüyorsunuz n-2 faktöriyeller ortak. Hemen onun parantezini alalım. N-2 faktöriyel parantezini alırsam açtım parantezi. Burada n çarpı n-1 var. Çarparsam dağılma özelliği kullanırsam n ile n'i, n ile 1'i çarparsam n kare eksi n beni karşılar. Şurada da eksiyi dağıtarak ilerleyelim. Eksi n artı 1 olacaktır arkadaşlarım. Bunu da tamamladım. Şimdi kesir çizgimi çekiyorum. Aşağıda n-2 faktöriyeli yazmayı unutmuyorum. N-2 faktöriyeli yazdım. Eşittir 100'ü de unutmayalım. Yazdık.
Bakın burada dikkat ederseniz n-2 faktöriyeller ne yaptı? Onlar gitti. Ona elveda dedik. Yukarıda ne kaldı elimizde? Kala kala n kare eksi 2n artı 1 kaldı. Bu da neymiş? 100'müş. Hatta bu n kare eksi 2n artı 1 tam kare bir ifadedir. Neyin karesidir? N eksi 1'in karesidir. N eksi 1'in karesi 100 ise n eksi 1 de arkadaşlarım burada 10 olacaktır. Eksi 10 olamaz çünkü buradaki n muhakkak bir doğal sayı olmak zorunda. Peki n eksi 1 10 ise n buradan kaç olacaktır? 11 olacaktır arkadaşlarım. Bize de neyi sormuş? Cevabımız 11 oldu. Bunu da geçiyoruz. Üçüncü sorumuza bakıyorum hızla. 4 kız ve 3 erkek öğrenci erkeklerin herhangi ikisi yan yana gelmemek şartıyla bir sırada kaç farklı şekilde dizilerek fotoğraf çektirebilirler? Bakın bu bir sıralama sorusu. Gördüğünüz gibi 4 kız ve 3 erkek var. Ne yapacağız arkadaşlar? Herhangi iki erkeğin yan yana gelmesini istemiyoruz. Kızlar yan yana gelebilir. O yüzden öncelikle kızları dizelim. Bakın 1, 2, 3, 4 tane kızı dizdim. Araya arkadaşlar buralara mesela kızları yerleştireceğim. Bakın buralara kızları yerleştireceğim. Şimdi diyeceğim ki burada 4 kız buraya dizildi. Geri kalan 3 erkek bu aralara nasıl sıralanabilir ona bakacağım. Mesela birinci erkeğin kaç yolu var? 1, 2, 3, 4, 5. Yani birinci erkek bu 5 yere gelebilir. Örneğin buraya gelebilir, değil mi? O zaman birinci erkek için 5 yol var. Buraya 5 yazdım. İkinci erkek için artık 4 yer kaldı. Atıyorum o da buraya gelsin. İkinci erkek de buraya geldi. Üçüncü erkeğimiz için de 3 yolumuz kaldı. O da atıyorum buraya gelsin mesela. Oldu bitti. Bu da ne oldu? 3 olarak buraya geldi. Peki kızlar duracak mı? Hayır. Onlar da kendi arasında yer değiştirecek. Onlar da ne yapacak? 4 faktöriyel şeklinde sıralayacak. Bunu böyle bırakabilirsin ama bence biraz düzenleyelim. Test sorularında genellikle bu haliyle olmaz. Daha sade bir hal olur. Mesela ne olabilir? Bakın şunu 4 çarpı 3 12 ya. 12 6 çarpı 5 çarpı 2 çarpı 4 faktöriyel yazsam. Mesela şu 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyeli biraz kurcalayalım. Bakın 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel çarpı 2 ya. Şu ne olacaktır? 6 faktöriyel yazılabilir. Yani sonuç 2 çarpı 6 faktöriyel olarak da bırakılırsa daha sade olur. Genelde şıklarda böyle daha sade hali olur arkadaşlar test sorularında. Ama yazılıda böyle de bıraksanız bir sorun çıkmayacaktır. Bunu da hızla geçiyorum. Dördüncü sorumuza bakıyoruz. A kümesinin elemanları kullanılarak yazılabilecek rakamları farklı 3 basamaklı sayıların kaç tanesi 450'den büyüktür demiş soru. Şimdi 450'den büyük. Önce 4 küsürlü bir sayılara bak. Yani 455, 456 gibi olan sayılara bakalım. Bak 1, 2, 3 rakamları farklı, dikkat edelim. 3 basamaklı, dikkat edelim. Buraya yüzler basamağına 4 geldiği zaman bu onlar basamağına 5 gelebilir, 6 gelebilir, 7 gelebilir, değil mi? Buraya her şey gelebilir artık, sıkıntı yok. Burada bir yolumuz var, burada 3 yolumuz var. 2 tanesini kullandık, atıyorum 4'ü kullandık, 5'i kullandık misal. 8 taneydi. Kaç tane kaldı? 6 tane kaldı. Buradan 3 kere 6 18 sonucuna bizi taşıyacak. 3 kere 6 18. Peki burada çok dikkat etmeniz gereken bir şey var.
450'den büyük demişim. Mesela ben burada 6 tane sayının rakamın içerisinde 0'ı da kullanabileceğim için 4, 5 ve 0 geldiği zaman 450'yi elde edeceksiniz. O yüzden arkadaşlar burada bir tuzak var. 1 çıkarmanız gerekecek. 18'den 1 çıkartırsak 17 olacaktır. Buna çok dikkat edin. Şimdi ben 400 küsürlü olanlara, yani 450'den büyük olanlara baktım. Şimdi 3 basamaklı yüzler basamağı ne olan 5, 6, 7 olanlara bakacağım. Bakın şuraya 5, 6 ve 7'yi yazacağım. Kaç yolum var? 3 yolum var. Değil mi? Peki bir tanesini kullandım. Geriye kaç kalacak? 8 diye 7 kaldı. Bir tanesini daha kullandım. 6 kaldı. Bunları da çarpalım arkadaşlar. 3, 7, 21, 21 çarpı 6, 126 yapacaktır. 126 ile 17'yi de toplarsak cevabımız 143 olacaktır. Bu da böyle arkadaşlarım. Umarım anlamışsınızdır. Arkadaşlarım ayrıca benim kanalımda 10. sınıf konu anlatımları da var. Oradan da çok detaylı bir şekilde permütasyon, kombinasyon, binom, olasılık, hatta bundan sonraki konular, yani tüm matematik konuları orada hazır var. İsterseniz orada daha detaylı soruları da görebilirsiniz. Onu da hatırlatmış olayım. Hemen hızlıca 5'e geçelim. 5. A kümesinin elemanları yan yana sıralanıyor. Buna göre B ile D arasında bir harfin bulunduğu 6 harfli kaç farklı sıralama yapılabilir demiş. Şimdi B ile D'nin arasında bir harf olacakmış. Bakın B'yi yazacağım. Bir harf buraya D gelecek. Sonra 3 tane daha harfimiz var. Yani toplam 6 harfimiz var. Bunlar sıralanacak. Ama B ile D arasında bir harf olacak. O yüzden B ile D'yi arkadaşlar birlikte düşüneceksiniz. Böyle beraber düşüneceksiniz. Araya da bir tane harf gelecek. Ona dikkat edeceksiniz. Ama oraya hangi harfin geleceği söylenmemiş. O yüzden B ile D dışında her türlü harf oraya yazılabilir. Şimdi bakın bunu bir tane eleman, bunu bir tane eleman, bunu bir tane eleman. Bunları bir iple bağladık, bir eleman. Toplamda kaç eleman var? 4 eleman. Bu 4 eleman nasıl sıralanır? 4 faktöriyel şeklinde sıralanır, değil mi? Sonra B ile D durur mu? Hayır. Onlar da kendi arasında 2 faktöriyel şeklinde sıralanır. B ile D arasına B ile D dışında 1, 2, 3, 4 tane eleman buraya yazılabilir. O yüzden çarpı 4 demeyi de unutmuyoruz, ihmal etmiyoruz arkadaşlar. 2 kere 4 8. 8 çarpı 4 faktöriyel olarak işlemi bırakabilirsiniz. İsterseniz bu çok büyük bir sayı değil. Bunun sonucunda bulabilirsiniz. Nedir? 4 faktöriyel 24, 8 çarpı 24. Oradan ne gelir? 4, 8, 32, 2, 8, 16, 192. Hani bu arkadaşlar çok uzun değil. O yüzden bunu sonuca kadar götürürseniz daha iyi olur sizin için. Bunu da geçiyorum. Altıncı sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekrarlı permütasyon sorusu. Sayısının rakamlarının yerleri değiştirilerek elde edilen 7 basamaklı, 7 basamaklı kaç farklı çift doğal sayı yazılabilir? Çift doğal sayı dediği için arkadaşlar birler basamağı 0 ve 4'ten ibaret olacak. Buna çok dikkat edin. Şimdi tekrarlı permütasyonda şöyle yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane koyuyoruz. 0 ile başlayanlar deyip şuraya 0'ı koyalım. Bir yol, tamam mı? Sonra hepsini birbirinden farklı rakammış gibi düşünüyorsunuz.
Geriye kaç tane kaldı? 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rakamları farklıymış gibi. Hepsi bunlar birbirinden farklı rakam gibi düşünün arkadaşlar. Pay kısmını böyle oluşturuyorsunuz. Yani ben şöyle yapıyorum. 6 faktöriyel bölü diyorum. Sonra tekrar edenler. Bakın kaç tane 3 var? 2 tane 3 olduğunu görüyorum. 2 faktöriyel. Kaç tane 5 var? 3 tane 5 var. Çarpı 3 faktöriyel. Birinci aşama bitti. Gelelim diğer tarafa arkadaşlar. Diğer taraf 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Birler basamağı 4 olabilecek olanlar var. Birler basamağı 4 olan 4 buraya koyduk bir yol. 4'ü kullandık şimdi. 4'ü kullandık. 0 başa gelemedi. Geriye kaç tane kaldı? 5 tane kaldı. Ama 0 burada kullanılabilir. 5, 4, 3, 2, 1. Yani pay kısmını sanki rakamları hepsi birbirinden farklımış gibi düşünüyorsunuz arkadaşlar. Sonra bunu 5 çarpı 5 faktöriyel şeklinde yazıp bölü tekrar edenler, yani 2 tane 3 görüyorum. 3 tane de 5 görüyorum arkadaşlar. 3 tane 5. İşte bu ikisini ne yapacağız? Toplayacağız. Bu ikisini toplayacağız. Toplayalım arkadaşlar. Buradan düzenleyelim. Mesela bu ne olur? 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyelde bu işlemi keserim. Şurada 2 var. Burada 3 faktöriyel var. Bunlar birbirini götürür. Artı şurada 5 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel derim. Burada 2 çarpanı var. 3 faktöriyeller burada götürür. Şurada 2 ile 4'ü sadeleştirdim. 5 kere 2 10. 6 ile çarptım. Bir 60 sonucuna ulaştım. Artı 2 ile 4'ü sadeleştirdim. 2, 2 kere 5 10. 5 ile çarptım 50. 60 ile 50'yi topladım. Cevap ne geldi? 110 geldi. Bunu da geçiyoruz. Evet arkadaşlarım, 7. sorumuza bakıyoruz hızla. Diyor ki aralarında Savaş ile Barış'ın da bulunduğu 8 kişi 3 ve 3 ve 5 kişilik iki asansöre binecektir. Savaş ile Barış küs oldukları için aynı asansöre binmek istememektedir. Bakın burada bir ironi yaptım. Bu şarta uygun olarak bu 8 kişi asansörlere kaç farklı şekilde binerler? Bakın 3 kişilik bir asansörümüz var. Bir de 5 kişilik 1, 2, 3, 4, 5 kişilik asansörümüz var. Şuraya dikkatli bir şekilde bakalım. Şimdi buraya Savaş gelirse buraya Barış gelecek dikkat ederseniz. Yani Savaş 3 kişilik asansöre binerse Barış 5 kişilik asansöre. Barış 3 kişilik asansöre binerse Savaş 5 kişilik asansöre binecek. Tekerleme gibi oldu. Şimdi şöyle Savaş'ı buraya koyduğum zaman arkadaşlarım buraya yanına 2 tane kişi gelecek ve bu iki kişi Barış'tan farklı kişi olacak. Yani Savaş'la Barış'ı çıkarttığım zaman geriye 6 kişi kaldı ya. Bu 6 kişiden 2 kişi buraya gelebilir. Yani 6'nın ikili kombinasyonu. Geri kalanlar da buraya oturacak. 4'ün dörtlüsü o zaten bir yazmaya gerek yok. Ya da arkadaşlar bunun tam tersi Savaş'la Barış yer değiştireceği için çarpı 2 yazmamız yeterli olacaktır. 6'nın ikilisi 15 yapar. 15'i 2 ile çarparsak 30 sonucuna ulaştık. Bu da böyle. Bunu da hızla geçelim. Evet şimdi 8. sorumuza bakıyoruz. Bir binom açılımı sorusu arkadaşlar. Evet arkadaşlar burada binom açılımında sabit terimi sormuş bize. Sabit terimde eğer soru şöyle olursa mesela x artı 2'nin 8. kuvveti olarak bu soru karşımıza gelseydi x yerine yani değişken yerine 0 yazacaktık ve sabit terimimiz 2 üzeri 8 olacaktı.
Ama burada bakın x yerine 0 yazdığınız zaman 2'nin 0'a oranı tanımsız olduğu için bunu bu şekilde yapamazsınız. Peki ne yapacaksınız? Nasıl sabit terim elde edeceksiniz? Çok basit arkadaşlar. Bu sefer x'in kuvvetini 0 yapmaya çalışacaksınız. Çünkü bir sayının kuvveti 0 oldu mu buradan sabit sayı çıkar karşımıza, değil mi? Amacımız bu olacak. Yani x'in kuvveti 0 olacak. Şimdi r'yi biliyor muyuz? Hayır. Formülümüz neydi? Hatırlayalım. N'in r'li kombinasyonu x üzeri n eksi r çarpı y üzeri r'ydi formülümüz. Bunu çok iyi bileceksiniz. Bu çok önemli bir formüldür arkadaşlar. Şimdi bak buradan hareket edeceğim ben. Şimdi 8'in r'yi bilmediğim için n'i biliyorum. N 8. 8'in r'li kombinasyonu dedim. X üzeri bakın x üzeri burada x olduğu için 8 eksi r yazıyorum. Y yerine bakın burada ne gelmiş? 2 bölü x gelmiş. O zaman 2 bölü x üzeri r yazıyorum. Tamam. Şimdi amacım ne? X'in kuvvetini 0 yapmak. Bakın şurada x üzeri 8 eksi r var. Görüyorsunuz 8 eksi r var. Şurada paydada x var ya, o aslında paydadaki x, x üzeri eksi 1 şeklinde yukarı çıkar. Ve r ile çarpılınca kuvvetin kuvveti çarpılır, bir eksi r de buradan gelir. O yüzden ben buraya bir eksi r yazacağım. Neden? Çünkü çarpıldığı zaman x'in kuvvetleri üstler ne yapacaktır? Toplanacaktır. Böylece bu üstlerin yani x'in kuvvetini neye eşit olması gerekecek? Sıfıra. Yani ben buradan bunu sıfıra eşitleyeceğim. Buradan 2r eşittir 8 ve r'yi hop diye ne yaptık? 4 olarak bulduk. Şimdi yerine gitsin bu r. 8'in dörtlü kombinasyonu x üzeri 8 eksi 4'ten buraya 4 yazdım. 2 bölü x üzeri buraya da arkadaşlar 4 yazdım. Bakın dikkatli bakın, 8'in dörtlü kombinasyonu 70 yapar. Açıp bulabilirsiniz. 70 çarpı x üzeri 4. Bu 2'nin dördüncü kuvveti 16 demektir. Buradan x'in dördüncü kuvveti gelecektir. X'in dördüncü kuvveti gidecek, birbirini götürecek. 70 çarpı 16 sonucuna bizi taşıyacak arkadaşlar. Bunu da bulalım isterseniz. 6 kere 7 42, 7 kere 1 7, 112, 1120 sonucuna bizi ne yapacaktır? Taşıyacaktır. Bu da böyle arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, şimdi 9. sorumuza geçiyoruz. Bu da bir kombinasyon sorusu. Şekildeki üçgen üzerinde bulunan A, B, C, D, E, F, K, L, M noktalarından herhangi üçünü köşe kabul eden en fazla kaç tane üçgen çizilebilir? Arkadaşlar bir üçgeni çizmek için 3 tane doğrusu olmayan noktaya ihtiyaç vardır. Eğer doğrusu olmayan 3 nokta varsa bir tane üçgen oluşturulabilir. Peki burada üçgen sayısını bulmak için ne yapacağız? Önce bunların hepsi sanki doğrusal değilmiş gibi, hepsi farklı farklı yerdeymiş gibi düşüneceğiz. Kaç noktamız var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 noktamız var. Gördüğünüz gibi. Ne yapacağız? Önce sanki bunlar hepsi farklı yerlerdeymiş gibi, herhangi üçü doğrusal olmuyormuş gibi düşünüp 9'un üçlü kombinasyonu diyeceğiz. Sonra ne yapacağız arkadaşlar? Doğrusal olanları çıkartacağız biz. Aynı doğru üzerinde var ya bak burada F, K, L, M, buradan alacağınız herhangi üçlü hiçbir zaman üçgen oluşturmayacak. O yüzden 4'ün üçlüsünü buradan çıkartıyorum. Aynı mantıkla bakın yine burada şöyle komple F, E, D, C, B, A şeklindeki noktalardan, bu noktalardan da herhangi üçü ne yapmayacak? Bir üçgen oluşturmayacak. Burada da kaç noktamız var? 2, 4, 6 noktamız var. 6'nın üçlüsü de hiçbir şekilde üçgen oluşturmayacak. Şimdi bazı arkadaşlar şuna takılıyor. Diyor ya hocam F'yi hem burada kullanırız hem burada kullanırız. Kullanırım. Sorun yok ki, ben bir üçgen oluşturmak için FED ayrı bir şey, FKL ayrı bir şey. O yüzden bu aynı anlama gelmez. Kullanabilirsiniz. 9'un üçlüsü 84 yapar arkadaşlarım. 4'ün üçlüsü 4 yapacaktır. 6'nın üçlüsü 20 olacaktır. 84'ten 4 çıkarım. 80, 20 daha çıkartırsam 60. Bu 9'un üçlüsü, 8'in beşlisi falan bunları çok sık kullandığımız için bir süre sonra arkadaşlar yani çarpım tablosu gibi 6 kere 8 kaç mesela 48 diyorsun, onun gibi insan ezberliyor. Onu da söyleyeyim yani. Bunu da geçiyorum. Şimdi 10. sorumuza bakıyoruz. 10. sorumuz gerçekten sağlam bir soru. Çok da kolay bir soru değil. Şimdi 2 çarpı 3'lük bir dikdörtgen 1 çarpı 1'lik karelere bölünmüştür. Buna göre bu küçük karelerin köşelerinden rastgele seçilen 4 noktanın bir kare oluşturma olasılığı kaçtır? Bunu ben herkesin yapamayacağını düşünüyorum. Çok böyle ince bir soru arkadaşlar. Çok zor değil ama ince bir soru. Birçok kişi bazı kareleri göz ardı edecek. O yüzden diyorum arkadaşlar. O yüzden dikkatlice beni dinleyin. Şimdi önce olasılık sorusu bu. Ne diyor? Kare oluşturma olasılığı. Ben rastgele 4 nokta seçeceğim. O zaman önce örnek uzaya yoğunlaşacaksınız. Örnek uzayımız ne? Buradaki 12 noktadan herhangi 4'ünü seçmek. Şimdi örnek uzayın eleman sayısını bulalım. Yani SE'yi bulalım arkadaşlar. 12'nin dörtlü kombinasyonu yazıyorum. Biz bunu bulalım hemen hızlıca. Bunu ezbere bilmiyorum. 12, 11, 10, 9 bölü 4, 3, 2, 1. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. 4 kere 3, 12'yi götürdü. 2, 10'la sadeleşti. 5, 5, 9, 45. 45 çarpı 11, 495 yapar. Peki bunu buldum şimdi. Yani örnek uzayın eleman sayısı 495 tane. Herhangi 4 noktayı birleştirdiğim zaman oluşabilecek şekiller. Tabi bunlar hepsi ne olmayacak? Dörtgen de olmayacak, kare de olmayacak. Neden? Çünkü ne diyor bize arkadaşlar? Bu küçük karelerin diyor köşelerinden rastgele seçilen 4 noktanın diyor bir kare oluşturması olasılığı diyor. 495 tane durum var. Bunların içerisinden kaç tane kare var ona bakacağız. Bunları saymamız lazım. Bakın şurada birebirlikler var görüyorsunuz. Bunun gibi kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane birebirlik. Bunu herkes net bir şekilde gördü. Sonra neyi görmeniz lazım? 2 ikilik. Bunları fark etmeniz, bunları fark etmeniz kolay. Hemen bunu fark ediyorsunuz arkadaşlar. Bakın şöyle. 2 tane var. Toplam 8. Ve eminim birçok öğrenci diyecek ki hocam ne varmış bu soruda? 8 bölü 495 deyip cevabı bu şekilde sonuçlandıracak ama soru patates olacak maalesef. Hayır. Burada iki tane daha kare var arkadaşlar. Bunu görebilene aşk olsun diyorum. Gerçekten zor. Şöyle bakın birinci çizdiğim kare bu. Wow diyenler olmuştur eminim. Diğeri de bu. İşte arkadaşlarım iki tane de buradan geliyor. O yüzden burası 8 artı 2 oluyor. Maalesef 10 bölü 495. Hatta 495 11 çarpı 45 miydi? 11 çarpı 45 olarak kalsın o.
10'u 5'e bölelim 2, 45'i 5'e bölelim 9, 9 çarpı 11'den 99. Yani işte bu kare olma olasılığı 2 bölü 99 oldu. Bu soru da böyle. Umarım yararlı ve faydalı bir video olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.